Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Bugün Baryo ile beraber sizlere cumartesi gününden 4 tane karşılaşma yorumlayacağız. Kombine tercihlerimizi paylaşacağız. Herkes hazırsa videomuza beğenileri attıysak atmayan arkadaşlarımız için bir saniye onlar için fırsat verelim. Evet, değerlendirmeleriniz çok değerli arkadaşlar bizim için. YouTube algoritması izleyip ama beğenmiyorsanız, yorum yapmıyorsanız bizi aşağılara itiyor. Lütfen videomuzu değerli buluyorsanız, kanalımızın takipçisiyseniz lütfen videomuzu beğenelim ve yorumlara atalım. Hoş geldin Baryo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. Herkese selamlar. Yine güzel bir cumartesi bülteni var. Hafta içi çok yoğun bültenleri geride bıraktık. Perşembe günü de güzel analizlerimizi arkadaşlarımıza paylaşmıştık. Güzel sonuçlar elde ettik. Aslında çok ters bir gündü Perşembe günü ama Fenerbahçe kazanıra gittik. Fenerbahçe maçı kazandı. Tur atlayamadı. Orada maç ön tercihimiz çok net bir şekilde aslında önermiştik. Yani Fenerbahçe kazanır günün en net tercihiydi. Oradan kazandık. West Ham Leverkusen maçında karşılıklı gol vara gittik. Oradan da kazanmıştık. Roma Milan maçı hem 2-3 gol tercihimiz geldi. Hem ana tercih olarak sarı kartları önermiştik. Maçta 6 sarı kart ve kırmızı kartı da söylemiştik. O maçta kırmızı kart da çıkmıştı. Başarılı olmadığımız tek maç Atalanta Liverpool maçı oldu. O maçta da dakika 7'de Liverpool öne geçti ama sonrasında maçta golle çıkmadı. 4 tercihimizin 3 tanesi başarılı bir şekilde sonuçlandı diyebiliriz. Maçlardan candan da çok güzel kazandık. Aynı şekilde Cumartesi bültenindeki maçları da arkadaşlarımız maç önü kombine tercihlerini söyleyeceğim ve tekli bir şekilde, ikili bir şekilde de kombinleri söylemeye çalışacağız. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. Herkes hazırsa başlayalım.
Evet, ilk önce iki tane Almanya'dan maçımız var. Sonrasında İngiltere, son olarak da İtalya'ya gideceğiz arkadaşlar. İlk maçımız Fortuna Düsseldorf, Fürth mücadelesi. Formda bir Düsseldorf var. Muhtemelen bir dahaki sene izleme şansımız da bu gayet yüksek. İkinciliği zorluyorlar ama gerçekten bu form düzeyini devam ettirirlerse ikinciliği bitirebilirler ligi. Nasıl bir maç bekliyorsun Baryo?
Evet, dediğim gibi yani Düsseldorf takımı formda bir takım. Kendi sahasında tabii çok fazla puan kaybı yaşadılar. Deplasmanlarda ligin en iyi iki takımdan bir tanesi. Kendi sahasında biraz sıkıntı yaşıyor. Halbuki maçlarda çok baskın oynayan taraf. Ama zaman zaman kendi sahasında sürpriz mağlubiyetler, beraberlikler aldığını söyleyelim. Bu maçta tabii önemli birkaç tane eksiği var. Ev sahibi takımın orta sahada Tzolis diye bir oyuncu var, Yunan oyuncu. Onun eksikliği biraz hissedilir ama bu maçta tabii 3. sırada yer alan bir Düsseldorf. İşte ön sırada St. Pauli var, Holstein Kiel var. Onlara yetişmek adına Almanya 2. Lig'de ilk iki takım direkt yükseliyor. Üçüncü takım Bundesliga'da son 3'te yer alan takımla bir playoff mücadelesine giriyor. O yüzden ilk ikiyi biraz hedefleyeceklerdir. Çünkü Bundesliga'dan gelen takımlar daha güçlü oluyor. Düsseldorf o yüzden bu maçta kazanmak zorunda kendi adına Fürth çok fazla yani çıkma anlamında bir umut yok ama yine de son geçtiğimiz hafta Kaiserslautern'e mağlup ettiler. Geriden gelip kazandılar. Yani lige hala konsantre olduklarını gösterdiler. Deplasman maçlarında çok üst üste mağlubiyetler aldı. Geçtiğimiz haftaki galibiyetten sonra biraz daha konsantre ve Fürth görebiliriz. Biraz zorluk çıkarabilirler Düsseldorf takımına, ev sahibine. O yüzden kazanmak isteyen bir Düsseldorf burada ev sahibi 1.5 üstü bizim tercihimiz oldu. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir.
Evet arkadaşlar, Düsseldorf'un ev sahibi 1.5 üst gol tercihi bizim kombine için ilk tercihimiz olacak. İkinci maçımız Köln-Darmstadt mücadelesi. Bundesliga'nın bu sene 100 karaları diyebiliriz. İkisi de son iki sırayı paylaşıyorlar. Kim hangisinden daha kötü olacak? Darmstadt bayağı diplerde. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Evet, dediğin gibi yani Bundesliga'nın yüz karaları karşı karşıya geliyor. Köln takımı tabii son haftalarda çok fazla tercih ettik. Hatta geçtiğimiz hafta Bayern Münih'e karşı bile hani sürpriz denediğim bir takımdı. Gol anlamında söylüyorum bunu. Önceki hafta Bochum maçında tercih ettik. Augsburg maçında deplasmandayken yine tercih ettiğimiz bir takım. Yani bir şekilde Köln'den artık bir kazanmamız gerekiyor. Zaten kazanıyoruz. Yine tercih ettiğim takım. O anlamda söylüyorum. Puan farkı olarak zaten Darmstadt son sırada yer alıyor. Kümede kalma gibi bir umutları yok. 14 puanı var. Yani minimum işte 30 puana falan yükselmeleri lazım. Zaten hafta bitti. O yüzden oyuncular kendini göstermek için oynuyor Darmstadt tarafında. Köln tarafı da 22 puanda. Onlar da en azından işte playoff'lara kalmak adına bir mücadele verebilirler. O yüzden bu maçta Köln takımının yoğun bir şekilde baskın oynamasını bekliyorum. Bu tabii ki de oyuncularda biraz daha stres yapabilir ama Köln takımında en azından iç saha maçlarında zaman zaman bu tarz maçları daha düşük profilli takımlara karşı kazandığını görmüştük. Son iç saha maçını az önce söylemiştim. Bochum'a karşı yine geridelerde 90. dakikada maçı üst üste 2 gol atarak kazanmışlardı. Genelde ikinci yarılarda daha iyi oynayan bir Köln takımı var kendi sahasında. Ama bu maçta ben ilk yarıda ev sahibinden gol bekliyorum. Sonrasında bence bir tane daha atacaklardır. Çünkü Darmstadt'ta biraz zorluk çıkarabilir. Düsseldorf maçında olduğu gibi burada benim tercihim ev sahibi 1.5 üst oldu. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir.
Evet, evin 2 golüne güveniyoruz. Ev sahibi 1.5 üst tercihine gittik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Premier Lig'den Luton Town Brentford mücadelesi. Gerçekten bize bu sene en çok kazandıran takımlardan birisi. Hangisi dese Luton Town derim. Gerçekten atıyorlar, yiyorlar. Güzel kazandırıyorlar. Biz gol tercihlerine gidiyoruz genelde. Yani maçın yenilmeleri önemli değil. Biz gol tercihlerinden güzel kazanıyoruz. Bu maçta hangi tercihlere gideceğiz Barrio?
Bu maçta nispeten Brentford tarafı bir tık daha rahat diyebiliriz. Luton Town tabii çok zorlu fikstürden çıktığını söyleyelim yani. Luton'un son oynadığı 4 maç, 5 maç gerçekten çok zor. Yani Tottenham deplasmanı mağlubiyet öne geçmişlerdi, kaybettiler. Arsenal'e karşı da 2-0 mağlup olmuşlardı. Son maçında da Manchester City'ye karşı zaten 5-1'lik bir ağır bir mağlubiyet aldılar. Galibiyet aldıkları tek maç Bournemouth maçı. O da kendi sahasında son dakikalarda onda kazanmışlardı. Yani iç saha maçlarında biraz daha reaksiyonel oynayabilen bir takım. Luton Town zaten takip ettiğimiz bir takım. Senin de dediğin gibi Brentford tarafı ise çok kötü bir fikstürü vardı. Onu atlattılar. Sonrasında iyi de sonuçlar aldılar. Yine zor maçlardan Manchester beraberliği, Brighton beraberliği, Aston Villa deplasmanda 3-3. Son olarak da Sheffield'ı 2-0 mağlup etmişlerdi. Ligde biraz daha rahat bir konumda Brentford ama onlar da en azından bir beraberlik için bu maçta hücum anlamında biraz etkin olabilirler. Luton Town da mutlaka kazanması gerekiyor. İç sahada deplasmanda kazanmaları çok zorken iç saha maçları onlar için çok önemli. Kadrolarda yine birçok eksik var ama Luton Town takımda artık bunlara alıştık. Bir şekilde sahaya çıkıyor oyuncular, bir mental olarak kendilerini hazırlıyor diğer oyuncular. O yüzden çok keyifli, güzel bir karşılaşma bekliyorum ben. Burada benim ana tercihim maç geneli 3 gol olacak. 2.5 üstünü ben tercih ettim. Maçın favorisi iddaa oranları arasından söylüyorum. Brentford olsa da burada Luton Town kazanmak istiyorsa en az 2 gol de atmak zorunda. Ana tercihimiz de en az 3 gol. Sürpriz tercihimiz de Luton takımı tarafından takım 1.5 üstü olacak maçta.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihine gittiğimiz bir karşılaşma oldu arkadaşlar. Son mücadelemiz İtalya Serie A'dan Verona Udinese mücadelesi. Küme düşme hattını yakından ilgilendiren bir maç. Gerçekten bu sene küme düşme hattında bayağı bir rekabet var diyebiliriz. Yani yakın planda yani 5 takımın küme düşmeyi korkusunu yaşıyor. Bunlardan ikisi düşecek. Hatta üst planda Lecce, Cagliari de bayağı sıkıntı yaşayabilirler aslında. Bu maçta öne çıkardığın tahminler nedir Barrio?
Evet, dediğin gibi İtalya Ligi çok karışık bir şekilde ilerliyor. Şampiyon Inter tarafı belli olsa da yani Şampiyonlar Ligi'ne gidecek takımlar daha çok belli bir takım dışında. Onun dışında küme düşme hattı çok yoğun bir şekilde gidiyor. Yani en aşağıda, en alt sırada Salernitana var. Onun üstünde işte Sassuolo var. Yani Sassuolo bizim bildiğimiz aslında iyi bir takımdı. Geçtiğimiz senelerde çok iyi de oyuncuları vardı. Birkaç oyuncusunu kaybettikten sonra sistem olarak da biraz çökme yaşadılar. İşte Frosinone var. İç saha maçlarında sürpriz alabilen bir takım Empoli, işte Cagliari, işte Verona, Udinese bu hafta maç yapacaklar. Udinese ben son haftalarda takip etmeye başladım. Lazio deplasmanlara yenmişti. Yani o maçta galibiyet almışlardı. Zaten o maçta teknik direktör de değişmişti Lazio'nun. Sonrasında üst üste birkaç mağlubiyet aldı ama Udinese üzerinde şunu söyleyebilirim. Yani takip ettiğim kadarıyla çok inatçı bir takımlar. Maçları böyle kaybetseler de hiç bırakmıyorlar. O yüzden bu maçta biraz konsantre oynayacaklardır. Geçtiğimiz hafta da maçları yarıda kalmıştı Roma ile, ben öyle hatırlıyorum. Bir sağlık durumu olmuştu. Şimdi Verona takımı ise iç saha maçlarında son dönemde biraz kaybetse de bu tarz maçlarda gol atabilen bir takım. Bu maçta şöyle bir tercihe gideceğiz. Karşılıklı gol var. Güzel duruyor. Küme düşme potasında yer alan iki takım da bence birbirine birer gol atarlar diye ben düşünüyorum. Benim tercihim karşılıklı gol var oldu. Aynı zamanda bu maçta en az 5 tane 6 tane sarı kart çıkar diye düşünüyorum. Onu da arkadaşlarımız yurt dışından dinleyenler veya Türkiye'den dinleyenler baremler açıksa sarı kartları 4.5 üstü 5.5 üstü değerlendirebilirler. Gol anlamında karşılıklı gol var. Benim tercihim sürpriz skor tahmini olarak da bu maçta 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum.
Evet arkadaşlar, KG var tercihini ön plana çıkardığımız bir maç oldu. Özellikle sarı kartlara dikkatini çekti. Bağırıyor 5-6 sarı kart beklediğini. Bu tahminleri canlıdan da takip edip alabilirsiniz. Tavsiye ederiz. Bunun gibi benzer maçları biz Telegram grubumuzda veriyoruz arkadaşlar. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp ücretsiz Telegram grubumuzda bize eşlik edebilirler. Teşekkürler var ya, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Keşke senin de emeğine sağlık. Yani cumartesi aslında yine birçok karşılaşma vardı. Yani mesela Leipzig yine geçtiğimiz haftalarda tercih ettik. Onu video almadım. Onu Telegram'da ekstra tercih paylaşacağım. Arsenal'in akşam maçı var. Onu da candan hep birlikte maç ön tercihlerini Telegram'da paylaşmak üzere. Arkadaşlarımızla bekliyoruz. Güzel 4 tane çok güzel maç seçtiğimi düşünüyorum. Verona maçı biraz geç bir saatte. O maçı kombinlere eklemesinler. Hem İtalya Ligi hem geç bir saat. Diğer 3 karşılaşmayı arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Düsseldorf maçında ev sahibi 1.5 üstüne gittik. Köln takımı Köln maçında da yine ev sahibi 1.5 üstüne gittik. Luton Town maçında da orta 2.5 üstü ve sürpriz olarak ev sahibi 1.5 üstüne gittiğimizi söyleyelim. Peki maçlarda beklenmedik senaryolar oluşursa mutlaka analizlere uygun şekilde de maçları takip ederek candan da kazanmaya çalışacağız. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. Pazar günü videosunda görüşmek üzere. Arkadaşlarımızdan beğenileri, yorumları bekliyoruz. Yorum yapan, beğeni yapan herkese de şimdiden teşekkürler.
Evet arkadaşlar, beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok çok değerli. Lütfen videomuzu kıymetli buluyorsanız bunu gösterelim. Varsa eleştirileriniz onları da açığız tabii ki. Yorumlarda buluşmak üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın pazar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.